Fethiye'de beş T L'den satılan ekmek bazı fırınlarda ve marketlerde yedi buçuk T L'den satılmaya başlandı. Yetkililerden henüz zam kararı almadığı öğrenildi. Belirsiz ekmek fiyatları ile ilgili açıklamalarda bulunan Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman, herhangi bir şekilde resmi olarak onaylanmamış fiyatlar üzerinde satış yapan işletmelerle ilgili yaptırımlar belediyemiz tarafından uygulanacaktır dedi.
Ekmek fiyatlarının artışı yapıldığına dair duyumlar aldık. Bu konuda özellikle ilçe kaymakamlığımız olarak mevzuatta tanımlanmış olan fiyat artışıyla ilgili başvurular esnaf odası, ticaret odası kanalıyla bize de iletilir. Bu konuda biz de resmi olarak görüşlerimizi bildiririz. Ben ilçe kaymakamı olarak bizim ilgili birimdeki arkadaşlarımıza, ilçe tarım müdürümüze, Fethiye ilçemizde ekmek fiyatlarının artışına uygun görmediğimizi resmi olarak ilettik. Bunlar ilgili yerlere de bildirildi. Ancak buna rağmen şu anda ilçemizde e, ekmek fiyatlarının özellikle sütlü ekmek adı altında e, yüksek fiyatlarla satışının yapıldığını öğrendik. E, buna ilişkin belediyemiz zabıtalar marifetiyle tespitlerini yapmaktadır. Bu şekilde e, herhangi bir resmi olarak onaylanmamış fiyatlar üzerinden satış yapılan işletmelerle ilgili idari işlemler belediyemiz tarafından yapılacaktır. Bununla ilgili ilgili ticaret odamız, esnaf odamız, belediyemiz ve ilgili kurumlarımız istişare halindedir. İlçe kaymakamlığı olarak son noktada bizim herhangi bir fiyat artışına ilişkin bir değerlendirmemiz bulunmamaktadır. Önceki fiyatlardan biz ilçe kaymakamlığı olarak ekmek fiyatlarının devam etmesi yönünde görüşümüzü de ilgili odalara bildirmiş durumdayız. Teşekkür ederiz.